Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan sonoyuncu Time'deyiz arkadaşlar ve bugünkü videomuzda sizlerle beraber Denizin Kalbi açılımı yapacağız arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi son videolarımda izlenmelerim bayağı bir düşüş yaşadı. Ee, o yüzden arkadaşlar sizlerden sadece like, like atmanızı rica ediyorum ee, videoya girenlerin. Ee, bir sonraki videoda arkadaşlar bu like'lara göre sizlerle beraber bir challenge yapmayı düşünüyorum. O da video konusu olaraktan sürpriz kalsın. Ee, gayet güzel bir challenge olacak ve herkesin de bilgilenebileceği bir challenge olacak. O zaman arkadaşlar denizin kalplerini açmaya geçelim. Bugün gördüğünüz gibi yirmi adet denizin kalbimiz var. Bu yirmi denizin kalbini sizlerle beraber açacağız. İçinden neler çıkacak, toplam bunları ne kadar harcadık, karımız ne, zararımız ne onu hesaplayacağız. Şimdi arkadaşlar ben bu yirmi denizin kalbini toplam bir milyondan satın almış oldum. Ve bakalım bir milyondan ne kadarlık eşya gelecek bize. Ve arkadaşlar o zaman ilkini açıyorum. İlkinden iki yüz avcı tecrübe puanı. Tecrübe puanı gelmesi gayet iyi çünkü parasını çıkartıyor tecrübe puanları. Yani dediğim gibi zincir set vesaire çıkmazsa bizim için gayet güzel olur ki illaki çıkacak birkaç tane, yani bu normal bir durum. O zaman ikinciyi de açtım. Evet. <laughs> iki bin beş yüz kinas kuponu çok güzel. Yani tamamıyla zarar diyebileceğimiz bir durum açıkçası. elli K zarara girmiş olduk şu anda. Ya zaten hani video konusu olduğu için çekiyorum. Belki de bir milyon komple zarara gireceğim ama yani dediğim gibi bir denizin kalbi açılımı yapalım dedik. Kanalımızdan eksik etmeyelim dedik. Bütün video konularını çıkartalım dedik arkadaşlar. O zaman bunu da şu şekilde açtım. <laughs> Zincir kask geldi. Hadi bakalım. Bu arada gem yuvalı. Evet, gem yuvalı olması güzel. Zaten gem basacaktım ya ben zincir sete, o yüzden. Evet. Devam edelim. Bir tane daha açtım. Evet, bin beş yüz kinas kuponu. Şu an dört tanesinde gayet güzel zararla devam ediyoruz. Geri satsam mı diye düşünüyorum ama gerek yok. Çünkü video konusu e, ve thumbnail'i falan da hazırladığım için e, o yüzden geri çekme gibi bir imkanım olmaz. Bunu da bu arada öğlenleyin atacağım. Şu an saat dokuz kırk altı. E, videoyu öğlen atacağım. Evet, beşinci de iki yüz büyücü, gayet güzel. Büyücü aranan bir e, kupon. E, büyücüyü muhtemelen kendime basarım. Çünkü e, büyücü level'ı lazım. Lapis lazuli bildiğiniz gibi şey yapıyor, bildiğiniz gibi. E, nasıl diyeyim? Lapis kullanmanıza gerek kalmıyor. Neyse, o zaman altıncıyı da bir tane daha zincir, zincir kask geldi. Onda da iki tane gem yuvası var. Herhalde bu kasklarda bir gem yuvası şeyi var ya, bakalım inşallah öyledir hepsinde. Evet, üç tane altın elma, güzel kar, her türlü kardayız. Ee, ortalama yetmiş beş K'cık gibi bir şey var.
Güzel. Yani en azından bu karlı çıktı. Şu dördü hariç üç karlı. Hadi bakalım sekizinciden de zanaatkar tecrübe puanı gayet güzel. Şu an hani o dördü dışında gayet iyi gittik. Bakalım ne çıkacak, ne kadar para çıkacak oradan göreceğiz. Evet, zincir pant. Bir tane zincir set dizeceğiz zaten, o kesin. Evet, iki yüz oduncu tecrübe. Bütün tecrübe puanlarından geldi şu anda. Oduncu, zanaatkar, avcı, büyücü, gelmeyen madenci ve şey var galiba. Av, e, yok. Madenci ve bir tane daha vardı. Balıkçı var. Evet. Madenci ve balıkçı gelmedi daha. Zanaatkar bir tane daha geldi. Gayet güzel. Ee, o zaman şu an kaç tane kalmış oldu? dokuz tane kaldı. on bir taneden şöyle gördüğünüz gibi beş tane baş, bir, iki, dört, beş, altı tane de güzel. Yani şu an başlardan daha çok güzel çıkarttık diyebiliriz. Bir tane daha açtım ve bir tane daha avcı puanı geldi. Çok güzel. Gayet güzel bir şekilde avcı puanlarımızı da topluyoruz. Bir tane daha açtım. Büyülü kitap koruma dörttür biliyorum. <laughs> Çünkü koruma dört çıkıyor sadece. Koruma dörtleri de ara sıra setlere falan basıyorum. Yani gerçekten çok işime yarayacak bir kitaptı. Parantez içinde ünlem işareti tabii ki. yedi tane denizin kalbimiz kaldı. Açtım bir tane daha ve bir tane daha iki bin beş yüz kinos kuponu. Baş, başlar gelmeye başladı. Tekrardan. Bir tane daha açtım. beş bin kinos geldi. Daha iyi ama yine de çöp. Hadi bakalım. Bunu da açtım. iki yüz balıkçı çok güzel. iki yüz balıkçının nederi bildiğiniz gibi iki yüz K civarı bir fiyat. Gayet güzel bir e, kupon çünkü. iki yüz balıkçı nederi dediğim gibi iki yüz K kinos civarı bir şey. Evet, bunu da açtım. Bir tane mi altın elma geldi? Kötü. üç tane altın elma gelse güzel olurdu. Ve üç tane denizin kalbi kaldı. Şunları da şu şekilde bir totemle yapmak istiyorum. Şöyle elmas totemiyle hemen yapalım. Gördüğünüz gibi. Üstüme de set giyeceğim. Şu şekil. Daha güzel şeyler çıkması için. Evet, güzel. Zanaatkar tecrübe puanı. üç tane oldu şu anda zanaatkar. Bir tane daha açtım. beş bin kinas baş. Sonuncuyu da şu şekil açacağım. Ne şekil açsam acaba? Ender Chest'imde ne vardı benim? Kırık taşım vardı değil mi? Şu kırık taşlarla kaplayalım da gem çıksın falan diyeceğim de gem çıkmıyordur muhtemelen artık. Denizin kalbine eklememişlerdir. Bastığım anda evet iki bin beş yüz kinos geldi. Totem işlemedi. Maalesef ki totemi işlettiremedik. Ee, şimdi şunu da Ender Chest'e koyalım. Şimdi arkadaşlar yirmi tane denizin kalbinden ne çıkardık? İyi olaraktan ve kötü olaraktan sıralayacağız. Şimdi iki yüz büyücüyü en kötü e, yetmiş seksenden okutsak. E, iki yüz oduncuyu da elli K'dan okutsak diyelim ki. Yani şimdi şu iki yüz oduncu ve avcıları bir atalım bir kenara. Şimdi şu yüz elli K eder.
Ondan sonra bu iki yüz balıkçı iki yüz elli desek üç yüz elli K. E, bu zanaatkarlarda da e, yetmiş seksenden falan seksen desek ona iki yüz kırk K daha desek beş yüz doksan K etti. Bunu da okuttuk bir altı yüz kaç K yaptı? beş yüz doksan, altı yüz yetmiş yaptı, evet. Şunları da patlattığımız zaman vesaire yani bu bir ortalama yedi yüz yedi yüz elli K'ya kadar çıkar. yedi yüz elli K'ya kadar bir yolu var. Yani dediğim gibi arkadaşlar ortalama iki yüz elli K zarara girdik. Dediğim gibi denizin kalbi açılımı her zaman zararlı sonuçlanır. Ama dediğim gibi her zaman bir, e, içinde bir heyecan vardır. Ve sonuçta e, bizim için bir video konusu ve sizin de izlemeniz için bir video konusu. E, dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu biraz kısa tutacağım çünkü bazı önemli işlerim var. Bildiğiniz gibi zaten oyunda çok fazla süre e, A F K duruyorum. Oyunda yazarsanız zaten aktif değilimdir. E, videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. E, videomu videoma like atmayı kesinlikle unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çünkü arkadaşlar izlenme sayılarımız baya baya düştü. Bu sıralar biraz izlenmeye ihtiyacımız var. Neyse o zaman bay bay.